Benim oğlanın faturasını ödeyecektik.
Numarayı alabilir miyim?
sıfır beş yüz altmış bir beş yüz elli bir elli bir elli bir. Ne de olsa Niğdeliyiz ya.
Fatura borcu on beş bin lira.
Bu ne lan kozalak? Ev kirası öder gibi fatura mı ödenir?
Bir yanlışlık olmalı baba.
Niye bu kadar fazla gelmiş?
Ukrayna ile görüşülmüş.
Doğru mu lan?
Kız arkadaşım var da Ukrayna'da.
Ulan Putin Ukrayna'nı bu kadar görse savaş biterdi be. Asıl ödemiyor. Mahkemeye verin bunu.
Buyurun.
Telefon faturası borcum vardı da.
Numaranızı alayım.
beş yüz altmış üç beş yüz altmış üç altmış üç altmış üç. Urfalıyım da.
dokuz yüz T L.
Telsiz ücreti ne kadar?
Bakıyorum. iki yüz T L.
Ben kendime telsiz aldım. Benden artık telsiz ücreti almayın.
yedi yüz verseniz yeterli.
Lan Harun, faturayı düşürebilmek için bir bahane bulabildin mi?
Buldum abi. Telsiz ücretini düşürdüm. Sen ne yapacaksın?
Ben de hiçbir şeyden anlamıyormuş gibi yapacağım.
Ulan garibanlığın gözü kör olsun ya. Millet faturasını düşürebilmek için La Gazette Papel'deki profesör gibi plan yapıyor.
T C kimlik numaranızı söyler misiniz?
T C kimlik?
Evet. Ya da telefon numaranızın son iki rakamını söyleyebilirsiniz.
Numara son iki rakam.
Evet.
kırk üç seksen.